Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, o kadar çok bugün güzel bir güneş var. Ne kadar güzel çıkıyor bilmiyorum ama e, bu şekilde sukulentlerden e, iki tane set hazırladım arkadaşlar. E, kaçırmayın derim. Gerçekten çok uyguna geldi. E, otuz tür üç yüz liradan satışta arkadaşlar. İçerisinde yine e, çok güzel böyle farklı türler de var. Şu şekilde ismi bunun. Bu tamamıyla pembeleşiyor arkadaşlar. Şöyle tek tek göstereyim türlerimi. Sadece iki setim e, satışta olacak. Şu şekilde Vera böyle bunlardan var. Böyle bir ciğer var arkadaşlar. Bu renk muhteşem oluyor. Bu türüm var. Böyle bir baldi var. Şöyle şurada opaline var arkadaşlar. Çok da güzel. Şöyle bir e, renklenen e, aşkın gözyaşı türü var. Böyle e, çiçeği şey yaprakları pardon kalın olan. Böyle debi var. Arze var. E, bu şekilde pembeleşen e, jelibonlardan var. Şöyle türlerim var. Şöyle bir aynayım var. Bebekli bu da. Yine böyle bir e, şey Vera. Şöyle bir kalan şu türüm var. Yine böyle bir Berigata tür var. Böyle kubik frost var arkadaşlar. Ee, şurada da kamp ateşlerim var. Bunlar da kıpkırmızı oluyor biliyorsunuzdur. Böyle e, perle var. Renk muhteşem bu perlenin. Çok daha güzel e, renklenen türü arkadaşlar. Şurada süperbum var. Arzeyi göstermiştim galiba. Yine şu kalan şu türü. Bu şekilde set bir böyle arkadaşlar. Birazdan da iki nolu seti çekeceğim. Sadece iki tane setim şimdilik satışta. Ayrıca sukulentlerden, özel türlerden, koreli türlerden satışlarım devam ediyor arkadaşlar. Daha önceki videomda çekmiştim. İsteyen arkadaşlar olursa onlardan da mevcut elimde. Bu şekilde gerçekten çok çok uyguna geliyor arkadaşlar. Yani serada bile bu şekilde zaten bulamazsınız. Benim de aldığım fiyatların çok daha altında.
Şu anda e, kohlera ve menekşelere biraz ağırlık verdiğim için mecburen bunları elden çıkarıyorum. İnanın o yüzden bu şekilde çok daha uygun bir şekilde satıyorum. Bu şekilde arkadaşlar içerisinde otuz tane tür var ve üç yüz liradan satışta. Arkadaşlar ikinci sette de e, iki tane böyle çok güzel kaktüsüm de var. Şu yavrulu, şu da böyle bir beyaz, çok güzel kartopu gibi olan bir e, kaktüs. Böyle Letizia var. Kıpkırmızı olacak. Şöyle aşkın gözyaşı var. Şöyle Sedum bronze var. Comicstum var. Ee, ismini unuttum. Yine böyle bir Pulvinata var. Sedum Joyce var arkadaşlar. Burada şöyle bir türüm var. İsmini bilmiyorum. Burada Fred var. Bu turuncu olan Fred. Ee, şu var. Yine şurada bir e, kristat var. Şurada Aqualis var arkadaşlar. Kamp ateşi. Ee, yine şu böyle sarkan bir çok güzel tür. Şöyle bir türüm var. Yine böyle bir pembe grapta. Şunun da güzelliğine bakar mısınız? Ee, şurada Romeo var. Şunlar var. Şu şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel türler var. Bunda da yine şu şekilde özel tür mesela. Bu da iki numaralı setim. Bunda da yine gerçekten harika türler var arkadaşlar. Kaçırmayın derim bunu da. Şu kristal da çok güzel. Özel türlerden arkadaşlar bu. Şöyle tespih koymuştum buraya da. Şu şekilde özel tür. Bu Fabiola, evet ismi aklıma geldi şimdi. Bu kaktüslerim de çok güzel. Bakar mısınız? Bu şekilde arkadaşlar iki numaralı setim de böyle. Ayrıca yine buradaki Koreli türlerim satışta arkadaşlar. Şu Marcel. Güzelliğe bakar mısınız? E, bunlar da hep özel türler. Koreli. Köklendiler artık. Bu Roli Variegata. E, burada bir böyle kocaman Red Ruby var arkadaşlar. Bu da satışta. Opalina var. Burada yine klasik e, türlerimden var ama çok güzel türler. Bu şekilde.
Burada yine satışta olan türlerim var. Şu Mina Rubra arkadaşlar. Bu da özel tür. Bu da yine Koreli. Köklenmiş olanlardan. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki de arkadaşlar uçları kabarcıklı. Bu da özel tür. Bu e, satışta bu şekilde ismi. yüz liradan da satışta arkadaşlar. Çok da uygun koydum inanın. Bu Milk Bey'in sadece bu çeliğe satışta. Ee, burada Beyoncé Variegata satışta arkadaşlar. Böyle drops'lu özel türümü de satışa koydum. Şuradan da bakayım çiçek geliyor galiba. Şu şekilde drops'ları var arkadaşlar. Tamamıyla bu da bordo. Buradan da çiçek geliyormuş herhalde. Bu da gelişiyor. Bakın orta göbek maşallah. Sadece renk kaybı oldu tabii ki. Bu e, bordo rengindeydi arkadaşlar. Çok çok pahalıya aldığım türlerden. İnanın şu anda e, çok daha uyguna fiyata şey e, satışa koydum. Tamamıyla zarar. Yine burada bu satışta kocaman. Ve buradaki Koreliler arkadaşlar. Çok da güzel türler gerçekten. Buradaki Beyoncé yine satışta. Böyle. Bakar mısınız renkleri muhteşemliğine. Bebekler de artık yavaş yavaş büyümeye başladılar. Ama tabii ki o kadar yavaş büyüyorlar ki arkadaşlar bebekler. <clears throat> Biraz da tabii ki e, soğuğun etkisiyle bahar geldi mi inşallah çok daha e, hızlı büyümeye geçeceklerdir. Bakalım Allah kısmet ederse inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomda bu kadar olsun. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.